Amerika'nın göbeği Utah'ta yaşıyor, çok eşli evlilik yapıyor, çiftçilikle uğraşıyor ve kahve, kola gibi içecekleri bile tüketmiyorlar. Çünkü inançlarına göre yasak. Tarihin en ilginç topluluklarından biri. Kapalı bir kutu gibiler ama bir yandan da kendilerini gizlemiyorlar. Hayatlarını tamamen dinlerine adamış bir topluluk. Tabii ki Mormon tarikatından bahsediyorum. Ama başlamadan önce ufak bir ricam olacak. Bu ve benzeri daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmamanızı isterim. Mormonluk terimi, daha doğrusu dini, peygamber olduğu iddia edilen Joseph Smith'in bin sekiz yüz otuzlu yıllarda kurduğuna inanılan bir din. Yani Mormonlar İncil'den sonra gelen modern bir peygamber ve kitap olduğuna inanıyorlar. Erdem sözü dedikleri kurallar yemekten ibadete, ilişkilerden aile yapılarına kadar tüm yaşamlarını belirliyor. Az evvel de bahsettiğim gibi yasak olduğu için çay ve kahve bile içmiyorlar. Bu dinin kurucu metni olan Mormon kitabı, Tevrat ve İncil'in devamı olarak kabul edilen bir kitap. Metnin içeriğinde Tanrı'nın eskiden Amerika kıtasında yaşamış olan insanlarla kurduğu ilişkiler ele alınıyor. Vahiy yoluyla yazıldığı iddia edilen kitap özellikle Yahudilerle ve yerli Amerikan halkı ile ilgili hikayeleri anlatıyor. İbranilerin kendi aralarında Nefililer ve Lamanlılar diye iki farklı millete ayrılması, Amerika'ya yaptıkları zor ve uzun yolculuklar, yaşadıkları güçlüklere rağmen Tanrı'ya ve peygamberlerine duydukları inanç kitabın genel konusunu oluşturuyor. Bununla beraber Yakın Doğu'dan göç ederek Amerika'ya yerleşmiş olan İbrani topluluklarının birbirleriyle savaşmamaları, Tanrı'ya itaat etmeleri, iyi ve güzel işler yapmaları için Tanrı onlara peygamber göndermeye devam ediyor ve bu peygamberler Mesih'le ilgili haberler de getiriyor. İşte Mormon tarikatına göre o dönemde peygamberlerin sonuncusu, altın levhaları saklayan, sonra da Joseph Smith'e melek olarak görünen Moroni olarak bilinen bir melek. Joseph Smith'in kendini peygamber ilan etmesiyle beraber kimilerine göre bir din, kimilerine göre ise Hristiyanlığın farklı bir yorumu olarak kabul edilen Mormonluk bin sekiz yüz otuzlu yıllardan itibaren yayılmaya başlıyor. Bugünkü peygamberlerinin ismi de Russell Nelson. Kendisi şu an peygamber olmakla birlikte İsa Mesih'in Son Zaman Azizler Kilisesi'nin de başkanı. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Dantzel White ile yaptığı evlilikten dokuz kız, bir erkek olmak üzere toplam on çocuk sahibi. Eşinin ölümünden sonra altı Nisan iki bin altıda Wendy Watson ile tekrar evleniyor. Russell Nelson'ı dinlemek için dünyanın neresinde olduğunuz önemli değil. Online olarak da katılabiliyorsunuz onun sohbetlerine. Bunun dışında da peygamberleri yıl içinde sürekli dünyadaki Mormon kiliselerini ve gruplarını geziyor. Dünyada bazı verilere göre on, bazı verilere göre ise on beş milyon Mormon'un bulunduğu ifade ediliyor. Biraz geçmişe gidersek bu tarikat ortaya çıktığı ilk yıllardan itibaren ciddi bir misyonerlik faaliyeti de yürütüyor. Hatta bin sekiz yüz seksen dört yılında Anadolu'ya gelen Ferdinand Hintz Gaziantep'e yerleşmiş. Burada Mormon misyonerliği yapmış. Fakat yalnızca altmış Ermeni'nin Mormon olabilmesini sağlayabilmiş. Anlayacağınız dünyanın hemen her yerine misyonerlik faaliyeti yapmaya giden Mormonlar Türkiye'ye de uğramadan geçmemiş. Bu ilginç tarikatın öğretileri de çok tuhaf. Hatta bu yüzden Diğer Amerikalılar tarafından yobazlıkla da suçlanıyorlar. Tarikatın büyük çoğunluğu Utah eyaletinde yaşıyor. Çiftçilikle uğraşıyor, çok çocuk yapıyor, evlilik öncesi ilişkiyi yasak buluyor. Bedenlerine zarar veriyor diye kola, kahve bile tüketmiyor. Hatta Mormon erkekler Hristiyan ve Yahudi şeriatından farklı olarak çok eşli evlilik de yapabiliyor. Bugün çok eşli evliliğin sayısı azalmış olsa da tarikatın önde gelenleri tarafından desteklenmese de yakın geçmişte yapılan çok eşli evlilikler var. Mormonlar aile kurumuna oldukça önem veriyor. Kilisede sadece tek eşli evlilik yapılabiliyor. Bununla beraber aile yaşamlarını belirleyen iffet yasalarına da uyma zorunlulukları var. Daha önce de bahsettiğimiz gibi erdem sözü şeklinde bir kurallar bütünlüğü de var. Ayrıca Yahudilere benzer şekilde pazar günü onlar için Şabat günü. Pazar günü kiliseye giderek ibadet ediyorlar. Hristiyanlığın temel ritüellerinden biri olan vaftiz konusundaysa Hristiyanlardan farklı olarak çocukların doğar doğmaz değil, sekiz yaşında vaftiz edildikleri biliniyor. sekiz yaş onlara göre bir çocuğun artık davranışlarından mesul tutulabileceği bir yaş. Çocuk vaftiz olarak artık Tanrı'ya söz vermiş oluyor. Çocuklar onun öncesinde ise günahsız olarak kabul ediliyor. Mormonlar genel olarak tarikatın içinden kimselerle evlenmeye daha sıcak bakıyor. Çünkü dışarıdan biriyle evlenilmesinin onların yaşam biçimlerini ve çocuk yetiştirme tarzlarını etkileyeceğini düşünüyorlar. Ve kural olarak da Mormon olmayan birinin kiliselerine girebileceğini ama onlar için çok daha önemli olan tapınağa giremeyeceğini ifade ediyorlar. Tapınakta evlenme ihtimalinin yok olması nedeniyle de dışarıdan biriyle evlenmek hoş görülmüyor. Mormonlara göre bu dünyada evlenmeden ölüp giden kişiler Tanrı'nın krallığının en yüksek mertebesine ulaşamayan kişiler olarak görülüyor. Yapacakları evlilik ancak bir Mormon tapınağında ve papazın yetkisi altında gerçekleştirildiği sürece sonsuza kadar devam edebilir diye düşünüyorlar. Onlara göre bir insanın bu dünyada yapabileceği en kıymetli şeylerden biri doğru kişiyle, doğru yerde ve doğru yetkiyle yapılan bir evlilik. Bu geçerli ve muteber bir evlilik sözleşmesinin temel şartı. Ayrıca evlilik törenleri esnasında her şey iki papazın şahitliğiyle kaydedilmek zorunda. Bununla beraber Mormon olmayanların bu ve benzeri kutsal törenlere katılmaları da yasak. Mormonların inançları hiç bitmiyor. Mesih'in geleceğine inanıyor, büyük savaşlar çıkacağını düşünüyor. Hatta evlerinde o savaşlar için büyük stoklamalar yapıyorlar. Hristiyanlık ve Yahudilikte Armagedon, İslam'da Melhame-i Kübra olarak geçen, dünyanın sonuna gelindiğinde olacağı kehanet edilen büyük kıyamet savaşına inanıyorlar. Bugün Amerika'nın Türkiye Büyükelçisi olan Jeff Flake de Mormon tarikatı mensubu. Siyasetin içinden gelen Flake, Afrika'da misyonerlik yapmış, üniversite aşkıyla evlenmiş, beş çocuk babası. Çocukluğu on kardeşiyle büyüdüğü çiftlik evinde geçmiş. Son dönemlerde ise A B D'nin eski başkanı ve tekrar aday olmaya hazırlanan Trump'a karşı tutumuyla dikkat çekiyor. Mormonlar her ne kadar bir çiftlik hayatında, kalabalık aile ortamında yaşasalar ve Utah gibi belli başlı bölgeleri mesken tutan bir cemiyet yaşamı sürdürseler de bu tarikatın içinde toplum önünde bilinen Hatta dünyaca şöhreti olan insanlar da var. Bu isimlerden biri Ballerina Farm adlı bir Instagram kullanıcısı. Aslı da Hannah Neeleman olan bin dokuz yüz doksan doğumlu bu kadın, Mormon tarikatına mensup bir ailede büyüyen, New York'ta bale eğitimi almış bir kadın. Bugün Instagram'da tam sekiz milyon sekiz yüz bin takipçiye sahip olan Hannah aslında hayatını sosyal medyadan paylaşarak Mormon tarikatına oldukça ters bir şey yapıyor. Mormon cemaati doğumdan evliliğe, eğitim hayatlarından cenaze törenine kadar oldukça kapalı bir yapıya sahip aslında. Kendi içlerinde birbirlerine destek olan, yardım eden, misyonerlik ve lobicilik faaliyeti yürüten bu grubun sosyal medyada bu kadar görünür bir üyesinin olması hayli şaşırtıcı bu yüzden. Instagram sayfası oldukça renkli. Bir çiftlikte sekiz çocuğu ve eşiyle beraber yaşıyor. Doğumlarını kendi evinde yapıyor. İneklerinden süt sağıyor, ekmek yapıyor. Eşi ve çocuklarıyla yaşadığı çiftlik hayatını sosyal medyadan takipçileriyle sık sık paylaşıyor. Dışarıdan bakıldığında masal gibi bir hayat görüyoruz. Ama bu hayatın arka planına dair tek bildiğimiz kulaktan dolma bilgiler. Kimileri FETÖ'nün misyonerlik faaliyetlerinde bu cemaati incelediğini ve örnek aldığını bile söyleyebiliyor. Gel gelelim sosyal medyadan şahit olduğumuz Mormon cemaatinin üyesi olan Hannah'nın hayatı hepimizin bildiği gibi dışarıdan pek güzel. Çocuklarının da kendisi gibi Mormon olduğunu söyleyen Hannah onları okula da yollamıyor. Yani çocuklar okul eğitimi görmüyor, homeschooling yapıyorlar. Sadece kendi Mormon anne babasının tam elli sekiz torunu var. Hatta Hannah'nın babası kanser olduğunu öğrendiğinde tüm çocuklarıyla vedalaşarak hasta yatağında ölüyor. Mormonlara bu açıdan baktığımızda modern tıbba da sıcak bakmadıklarını söylesek yanlış bir ifade kullanmış olmayız. Tarikatlar ve cemaatler her toplumun içerisinde var hiç şüphesiz. Dini inanca, sosyokültürel, sosyoekonomik yapıya, dile, yaşam tarzına, hatta yaşanılan coğrafyaya göre bile değişiklik gösteriyor insan toplulukları. Bugün esas enteresan olansa toplumun çekirdek yapısı olan aile kurumu bile çözülmeye yüz tutarken bahsettiğim Mormon cemaati gibi benzer yapıların hala daha varlığını sürdürebiliyor olması. Bu demek oluyor ki dünyanın sonu da görsek insan hep bir yapı kurmak isteyecek ve içimizdeki en temel eğilimlerimizden olan aidiyet duygusu, yani herhangi bir gruba, oluşuma kabul edilme ve ait hissetme ihtiyacı hiç bitmeyecek. Videomuz ilginizi çektiyse beğenmeyi ve bu tarz içerikleri daha fazla görmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.